Sıra geldi bu haftanın bomba olayına. Bildiğiniz gibi 20 gün önce boşanan oyuncu Onur Atilla ile şarkıcı Nez yeni bir aşka yelken açtı. Boşanma bu kadar taze olunca ihanet iddiaları konuşulmaya başladı. Nez'le Onur Atilla ise ilk kez ve sadece Gazete Magazin'e konuştular. İşte haftaya damga vuran aşk hikayesi ve hikayenin kahramanlarından çok özel açıklamalar.
2000'li yılların başıydı. Nez fırtınası esiyordu müzik dünyasında. Ufacık tefecik bir can, gözleri mercan mercandı. Devire devire yürüyordu şişeleri. Zirveye koşarak çıkıyordu. Şarkıları, danslarıyla olay kadın olmuştu. Sonrasında kabuğuna çekildi. İki evlilik yaşadı. Müzikten uzak kaldı. Magazinden uzak kaldı. Ve olayın diğer kahramanı Rüştü Onur Atilla, Türkiye'yi güldüren adam. Güldür Güldür'deki en komik skeçlerde hep o vardı. Evli, iki çocuk sahibiydi. Uzaktan en azından mutlu görünüyordu. Hafta içinde patladı bomba. Onur Atilla sosyal medyadan Nez'le olan beraberliğini işte bu fotoğrafla paylaştı. Hemen ardından Nez'den de bir paylaşım geldi. Deniz Seki'nin Sana Sığınıyorum şarkısını da kullanarak iyi ki dedi ve belli ki Rüştü Onur Atilla için iyi ki hayatımdasın mesajını verdi. Buraya kadar her şey normaldi. Bir yaz aşkı başlamıştı. Taraflar ilan ediyordu. Ama asıl bomba bu paylaşımlardan sonra patladı. Nez'e yuva yıkan kadın suçlaması. Şöyle bir durum vardı. Rüştü Onur Atilla henüz 15 gün önce boşanmıştı eşinden ve bu boşanmanın üzerinden günler geçmeden Nez'le ortaya çıkması o iddiaları da beraberinde getirdi. Rüştü Onur Atilla'nın evliliği Nez yüzünden mi bitmişti? Ünlü komedyenin sosyal medya hesabında eşi, daha doğrusu 15 gün önce boşandığı eşi Sinem Akyıldız'la kafa kafaya verdiği fotoğrafın bir benzerini önceki gün Nez'le vermesi kıyameti kopardı. Sosyal medya sallandı, magazin dünyası sallandı. Nez yuva yıkan kadın ilan edildi. Haliyle suçlanan isim Nez'e bu konuyu sormak şarttı. Nez yuva yıkan kadın iddialarına ne cevap verdi? Cihangir sokaklarında rastladık Nez'e dün akşam saatlerinde.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz vallahi, Cihangir'deyiz.
Evet, Cihangir'deyiz.
Burada oturuyorsunuz herhalde.
Evet, 25 yıldır burada yaşıyorum, Cihangir'de.
Ne güzel.
Yakında muhtarlığa falan geçebilirim.
Hemen konuya girmek istiyoruz ama önce sanki az önce yaşananlar hiç olmamış gibi soruyu anlamazdan geliyor.
Gündemde konular var. Hayırlı olsun diyeceğiz de onun öncesinde sizi merak ettim.
Sağ olun, Gündem bir şarkımız çıktı. Evet, çok yeni, çok mutluyum. Aynı zamanda da işte hayat devam ediyor. Güzel şeyler yapıyoruz. Yaz geldi.
Daha net soruyoruz. Rüştü Onur Atilla ile beraber misiniz sorusuna evet cevabı geliyor ünlü şarkıcıdan.
Yeni de bir haber çıktı. Bir birliktelik haberi. Hayırlı olsun diyelim.
Evet, teşekkür ederim.
Nasıl hikayesini öğrenebilir miyiz Onur Bey'le?
Hikayesi aslında çok büyük bir hikaye yok ardında. Bir işin zamanlamasıyla ufak bir sorun yaşıyorum şu anda. Açıkçası Onur Bey
Evet, pardon. <laughs> Köpek.
çok kısa bir zaman önce evliliğini bitirmiş. Aylar öncesinden evleri ayırmışlar. Bunu ben bile bilmiyordum açıkçası.
Bilmiyorum.
Sadece sosyal medyadan tanıdığım, televizyondan gördüğüm, sevdiğim bir arkadaş olarak ve şimdi çok yeni bir ilişkimiz başladı.
Her şey yeni başladı derken yeni şarkısının çıktığını ve bu haberlerin reklam amaçlı olduğu iddialarına peşin peşin tepki gösteriyor.
İnsanlardan şöyle bir hassasiyet bekliyorum. Şarkım çıktı diye bunun reklam olmasından çok rahatsızlık duyuyorum, öyle bir şey yok. Ben içimi dışımı bir olan bir insanım ve çok doğal yaşayan bir insanım.
Ve yuva yıkan kadın iddiaları.
Yorumlar çok çirkin. Evliliğimi bitirdi. Bu yüzden siz şu anda atıyorum yıllar önce evliliğinizi bitirdiniz ama denediniz, denediniz.
Evet.
Aylardır evlerinizi ayırmışsınız. Resmi olarak boşandığınız gün itibariyle arkadaşlarınızla kahvede içersiniz ki boşanmadan da yapar.
Evet.
Biz resmi olarak boşandıktan çok sonra bir araya geldik.
Asla yuva yıkmadım, yapılanlar bir kadına yönelik şiddettir diyerek tepkisini devam ettiriyor.
Nez yuva bozdu, Nez şunu yaptı, yani bunları geçirip kadına sürekli saldırıdan vazgeçin. Orada da bir kadın var, burada da bir kadın var. İçim, vicdanım çok rahat olduğu için bu saldırıları ben şu anda kabul edemiyorum. Çünkü ben böyle bir şey yapmadığım için çok fazla benim adıma ve başkalarının geçmiş adına konuşanlar çok büyük bir hata yapıyorlar burada.
Evet.
Her zaman kadına saldırmak çok yanlış.
Onur Atilla ile beraberliklerinin çok yeni olduğunu, Onur Atilla'nın ise evliliğinin çok çok önceden bittiğinin tekrar tekrar altını çiziyor Nez.
Çok yeniyiz. Yeni olduğumuz için de birbirimizi tanıma sürecindeyiz. Güzel güzel yaşamaya çalışırken böyle bir saldırıyla hiç hoş bir şey değil.
Evet.
Ben hayatım boyunca bu tarz şeylerden aman çok korkmuşumdur. Hiç kimsenin ne yuvasını bozdum ne bozarım. Hiç kimse de çıkıp benim hakkımda böyle bir şey söyleyemez. Benim için çok rahat.
Sevgili Onur Atilla ne diyor acaba tüm bu yaşananlara ve iddialara?
Kendisi bu durumları paylaştı mı sizinle? O bir açıklama yapmayı düşünüyor mu? Yani olmadı.
Valla Onur Bey'in hayatında açıklama yapar yapmaz bilmiyorum.
Siz dile getirdiniz.
Bir şey de diyemem, saygı duyarım. Ama sonuç olarak şu bir gerçek, tarihler ortada. Ne zaman boşandığı, ne olduğu, ne zaman bizim görüştüğümüz, o yüzden insanları rahat bırakalım lütfen.
Evet.
Nez kendini böyle savundu. Peki suçlanan diğer isim Nez'in yeni aşkı ünlü oyuncu Rüştü Onur Atilla. O da yaptığı yazılı açıklamayla kendini, eski eşini ve Nez'i savundu.
Evlilikler başlar biter, ilişkiler başlar biter. Bu hayattır. Hayatlara bilmeden, düşünmeden, sormadan müdahale etmek, yorumlar getirmek, sebep sonuç üretmek.
Ne iki çocuğumuzun kıymetli annesi ne de kariyerlerini yıllarca döktükleri alın teriyle yoğun emekle bir yere getirebilmiş ben ve kız arkadaşım bunu hak ediyor. Böyle bir sebeple gündem oyalamak umarım bir daha yaşamayacağım bir tecrübe olur. Sosyal medyada bir gücüm varsa kime ne faydam olacaksa onun için kullanmak isterim. Mesleğimi, neşemi paylaşmak, yanlış gördüğüme ses çıkarmak isterim o kadar.
Ve son dakika, yazın son aşıkları ilk kez görüntülendi. Sımsıcak görüntüler geliyor.
Zamanı yok bu işlerin.
Onur Bey merhaba, biraz konuşalım mı? Onur Bey. Nez Hanım'la birlikte gelmişsiniz. Hayırlı olsun diyelim efendim ilişki. Biraz konuşsaydık.
Magazin muhabirlerinin günlerdir gökte aradığı Nez'le Onur Atilla yerde çıktı karşımıza.
Nez Hanım merhabalar. Birlikte ilk kez görülüyorsunuz efendim. Hayırlı olsun diyelim ilişki. Neler söylemek istersiniz? Biraz konuşalım mı Onur Bey? Çok kısa konuşsaydınız.
Bomba aşkın tarafları ilk kez konuştu. Nez otoparkın kapısında araçtan indi. Onur Atilla ise arabayı park etmeye gitti.
Merhabalar. Hayırlı olsun diyelim Onur Bey'le yeni ilişki.
Ay çok teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor, nasıl başladı?
Yeni şarkı çıktı vallahi, çok mutluyuz.
Nez Hanım, biz de yeni şarkınızı tebrik ediyoruz ama onu sormuyoruz.
Şarkıdan yanı sıra Onur Bey de ilişkisini 20 gün bitirmişti.
Teşekkür ederim.
20 gün önce boşanmıştı. Boşandıktan sonra sizinle birlikte olduğu öğrenildi.
Hı hı.
İhanet iddiaları çıktı.
Yok arkadaşlar.
Evliyken sizinle görüştüğü çıktı.
Arkadaşlar sizi bu konuda mutlu edemeyeceğim. Bu kadar rahat rahat yaşamazdım yoksa.
Evet.
Nez az önce gazete magazine verdiği özel röportajda olduğu gibi yine üzerine basa basa ihanet yok, yuva yıkmak yok. Onur boşandıktan sonra bizim aşkımız başladı diyor.
Her zaman Türkiye'de bir dram beklemeyin bir şeyin arkasında, olur mu?
Evet. Öyle iddialar çıktı. Biz de birinci ağızdan sizden duyalım dedik.
Mışlı mışlı iddialar, öyle bir şey olsa insanlar iki kişi başlar, iki kişi bitirir. Üçüncü şahıslar öyle olmuyor arkadaşlar.
Peki daha önce...
Yuva yıkan kadın iddialarına karşı çok net konuşuyor ünlü şarkıcı.
Karma diye bir şey var. Bana yapılmasını istemediğimi hiçbir kadına, hiçbir adama, en başta kendime yapmam. Net bu kadar.
Boşandıktan sonra aşk başladı.
Zamanı yok bu işlerin. Çok kısa zaman önce boşanmış, biz çok tesadüf bir araya geldik. Arkadaşlığımız başladı, başka bir şeye dönüştü. Bu kadar basit yani.
Nez tam lafını bitirmişti ki Onur Atilla'nın sesi duyuldu.
Evet Onur Bey, nasılsınız diyelim öncelikle.
İşte çok konuşulan aşkın diğer kahramanı. Bildiğiniz gibi Onur Atilla 10 yıllık eşinden boşandıktan 15 gün sonra Nez'le fotoğraflarını yayınlayınca dedikodu kazanları da kaynamıştı.
10 Haziran'da boşanma davası gerçekleşti ama insanlar 9 Haziran'da atıyorum <laughs> boşanmaya karar verip 10 Haziran'da boşanmıyorlar. Öyle olmuyor. Bu bir süreçti. Bu süreç içinde evlilikte herhangi bir şekilde böyle bir durum söz konusu olmadı.
Biz Nez'le sosyal medyada böyle bir 2 yıldır takipleşiyoruz. Kendisi Mayıs ayının sonunda bizim oynadığımız oyuna geldi. Biz Nez'le ilk defa orada tanıştık, karşılaştık.
Onur Atilla ile Nez'in aşkları gibi tanışıklıkları da yeniymiş. Daha 2 aydır tanışıyorlarmış. Yaşanan süreci tek tek anlattı ünlü oyuncu.
Dava günü alınmıştı, dilekçe verilmişti. 10 yıllık evli olan biri olarak 15 yıldır ilişkisi olan, 23 yıldır tanıştığı eşiyle ayrılık sürecine giren biri olarak bir an önce bir ilişkiye başlamak, romantik bir ilişki kurmak gibi bir hayalde ya da planda olan biri değilim kendi adıma. Çocuklarımın ve eski eşimin hem maddi olarak hem sağlık olarak hem ruhsal olarak güvencelerini sağlamakla yükümlüyüm. Bu da böyle bu şekilde devam ediyor. Biz anlaşmalı olarak boşandık. Mal paylaşımı olsun, nafaka olsun, tazminat olsun. Aramızda herhangi bir muhalefet olmadı, birbirimizle herhangi bir bu anlamda bir gerilimimiz olmadı. Çocuklarımızla çocuklarımızı görmemizle veya velayetle ilgili hiçbir tartışmamız, husumetimiz olmadı. Bitti evlilik ve üzerine Nez'le böyle bir tanışıklığımız ve üzerinde sohbetimiz, muhabbetimiz gelişince böyle bir ilişki başladı.
Boşanma sebebinin Nez Hanım'la bir ilgisi yok yani.
Hiçbir kadınla hiçbir şey, hiçbir şekilde bir kadın üçüncü şahısla ilgisi yok.